Vücudumuzda üç farklı sıvı bulunur. Bunlardan bir tanesi damarlarımızın içinde dolaşan kan sıvısı, yani dolaşım sistemi. Bir diğer sıvı kılcal damarlar ve hücreler arasında kalan şuradaki sıvı, bu sıvıya da doku sıvısı denir. Bir de lenf damarları tarafından alınan lenf sıvısı bulunur. Üç sıvı: kan sıvısı, doku sıvısı ve lenf sıvısı. Kılcal kan damarlarını incelediğimiz zaman kılcal kan damarlarının bir ucu atar damara bağlı, diğer ucu ise toplar damara bağlı. Bu da bize bu kılcal kan damarlarının iki ucunun açık olduğunu gösterir. Ancak lenf kılcallarına baktığımız zaman lenf kılcallarının bir ucunun kapalı olduğunu görüyoruz. Peki hangi ucu kapalı, ona bakalım. Lenf damarları doku sıvısını toplayacak ve toplayan bir damara sahip. O zaman bunda olmayan ne? Atar damardır. Dolaşım sisteminde atar damar var ama lenf sisteminde atar damar yok. Atar damarın bağlanacağı kısım kapatılmış. Atar damar olmadığına göre o zaman lenf sisteminde sıvı basıncı oldukça düşük. Akış hızı atar damar olmadığına göre akış hızı da düşük. Ve sıvı dış ortamdan alındığı için, doku sıvısından alındığı için veya sistemin dışından alındığı için açık dolaşımdır diyoruz. Oysa dolaşım sistemi hiçbir zaman sistemi terk etmiyor. Bu yüzden dolaşım sistemimiz kapalı dolaşımdır. Dolaşım sisteminin kalple bağlantısının olduğunu görüyoruz. Kalbe bağlı bir sistem. Oysa lenf sistemine baktığımız zaman kalbe doğrudan bağlanmadığını görüyoruz. Kılcal damar geçirgenliğini incelediğimizde kılcal kan damarlarından sızan küçük proteinler vardır. Bu proteinleri çekebilecek kadar geçirgen olmalı. Bu yüzden geçirgenliği kıyaslarsak Kıl, lenf kılcallarının geçirgenliği dolaşım sisteminin kılcallarının geçirgenliğinden daha fazladır. Merkezi kalp olarak düşündüğümüz zaman dolaşım sisteminde sıvı hareketi çift yönlü. Kalpten vücut tarafına doğru, vücut tarafından kalbe doğrudur. Oysa lenf sistemi vücuttan kalp yönüne doğru bir hareket yapar. Yani sıvı hareketi tek yönlüdür. Lenf sisteminin içinde alyuvar, akyuvar, trombosit var mı? Fibrinojen var mı? Alyuvar ve trombosit ve fibrinojen, bunlar lenf sistemimizin içinde mevcut değil, ancak akyuvarlar bulunabiliyor. Fibrinojen olmadığı için pıhtılaşması çok geç olur. Alyuvar olmadığı için hemoglobin yok. Dolayısıyla sıvıya renk veren bir madde yok. Bu yüzden lenf sıvısına beyaz kan veya ak kan adı verilmektedir. Lenf sistemi, lenf kılcalları, lenf damarları ve lenf düğümlerinden meydana gelir. Vücudumuzun farklı bölgelerinde lenf düğümleri var ve vücudun farklı bölgelerinden gelen lenf sıvıları lenf düğümlerine getirilir. Buradaki amaç şu: lenf düğümlerimizin içinde akyuvarlar ve makrofajlar bulunur. Vücutta olası antijen varlığında, mikrop varlığında bunları lenf düğümlerine getirirler. Akyuvar ve makrofajlar tarafından bu mikroplar yok edilir. Sonuçta akyuvarlar ve makrofajların müdahalesi süresinde hızlı bir bölünme gerçekleşerek buradaki düğümler şişebilmektedir. Bademciklerin şişmesi buna örnek olarak verilir. Mikroptan arındırılmış olan sıvı, lenf sıvısı ise dolaşım sistemine gönderilecektir. Lenf damarlarının birleştiği yerlerdir lenf düğümleri. Lenfosit ve makrofaj gibi bağışıklık hücrelerini bulundurur ve böylece zararlı mikroorganizmalar bu düğümlere getirilir ve süzülür. En önemli lenf düğümlerimiz bademcikler ve dalaklardır. Vücut bir enfeksiyonla savaşırken bu hücreler hızla çoğaldığından lenf düğümleri şişmektedir.
Lenf toplar damarı daha büyük çaplı ama bu sistemin içinde hareket eden sıvı sistemin içinde nasıl hareket edecek? Lenf damarları bir toplar damardır. Lenf toplar damarı. Aynı işi yapan dolaşım sisteminde de toplar damarlar var. Dolayısıyla dolaşım sisteminde anlatmış olduğumuz toplar damarlarda kanın hareketini sağlayan faktörler aynı zamanda lenf sistemindeki toplar damarlarda sıvının hareketini sağlayacaktır. Yani aynı mekanizma kullanılacaktır. Dolayısıyla toplar damarlarda kanın hareketini sağlayan faktörlerle aynıdır. Bu konuyu daha önce anlattığımız için toplar damarlarda kanın hareketini sağlayan faktörleri incelemenizi tavsiye ediyorum. Vücudumuzdaki lenf yolu bulunuyor. Sağ lenf yolu ve sol lenf yolu. Sağ lenf yolu başın sağı, göğsün sağı, kollar, sağ kol. Burası sağ lenf yolunu gösterir. Sağ lenf yolu. Sol lenf yolu geri kalan kısmı alır. Kafanın solu, göğsün solu, sol kol, karın bölgesi ve bacakları alır. Yani çok geniş bir alanı toplar sol lenf yolu. Evet, şimdi sol lenf yolundan başlayalım. Burada lenf kılcalları bulunuyor. Lenf kılcalları bu sıvıyı alıyor ve lenf toplarına getiriyor. Sonra peke sarnıcına gelir. Biz bu sıralamayı sindirim sisteminde anlatmıştık. Peke sarnıcından sonra göğüs lenf damarına gelir. Şurası üç, burası da dördüncü sıralama olsun. Sonra arkadaşlar şurada sol köprücük altı toplar damarı var. Sol köprücük altı toplar damarı. Burada kana karışır. Yani sol lenf yolunun kana karıştığı yer sol köprücük altı toplar damarıdır. Sol köprücük altı toplar damarından üst ana toplar damarına bağlanır. Ve sonuçta ise kalbin sağ kulakçığına gelir.
Lenf kılcalı, lenf toplar damarı, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı. Sol köprücük altı toplar damarında kana karışıyor. Sol köprücük altı toplar damarı üst taraftan geldiği için üst ana toplar damarına bağlanıyor ve oradan da kalbin sağ kulakçığına açılıyor. Sağ lenf yoluna gelelim. Burası daha kısa. Lenf kılcalımız var. Lenf damarı var. Ve bu ise sağ köprücük altı toplar damarında kanı karışıyor. Bu da sol lenf yolu onda olduğu gibi üst ana toplar damarına bağlanır ve oradan da sağ kulakçığa açılır. Önce lenf kılcalı, sonra lenf damarı, sol sağ köprücük altı toplar damarında kana karışıyor. Üst ana toplar damarından kalbin sağ kulakçığına aktarılmış olunuyor. Sağ lenf yolu, lenf kılcalı, lenf damarı, sağ köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve sağ kulakçık yolunu izler. Sol lenf yolu ise lenf kılcalı, lenf damarı, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı, sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve sağ kulakçık yolunu izler. Burada dikkat edeceğimiz husus şu değerli arkadaşlar. Her iki lenfin de birbirine karıştığı yer üst ana toplar damardır. Sağ köprücük altı toplar damarı üst ana toplar damarına, sol köprücük altı toplar damarı da üst ana toplar damara bağlanıyor. O halde her iki lenf yolu üst ana toplar damarda birbirine karışır. Sağ lenf yolunun kana karıştığı yer sağ köprücük altı toplar damarı, sol lenf yolunun ise kana karıştığı yer sol köprücük altı toplar damarı. Lenf sisteminin görevlerine gelelim. Doku sıvısının fazlasını alarak ödem oluşumunu engeller. Şöyle gösterelim. Şurada kılcal kan damarımız olsun. Şurada doku hücrelerimiz olsun. Eğer fazla sıvıyı lenf sıvısı, fazla sıvıyı lenf kılcalı almaz ise, alamaz ise burada doku sıvısı miktarı birikir. Doku sıvısının artmasına da biz ne diyoruz? Ödem diyoruz. Ama lenf sıvısı ne yapıyor? Artan bu doku sıvısını topluyor ve doku sıvısı birikimini engelleyerek ödem oluşumunu engelliyor. Kandan doku sıvısına geçen fazla sıvının tekrar kana aktarılmasını sağlar. Böylece damarlardaki sıvı miktarının da azalmasını engeller. İnce bağırsaklarda gliserol ve yağ asidi gibi besin maddelerini kana taşır. Yine A D E K vitaminlerinin kana taşınmasında görev alır. Olgunlaştırdığı ak yuvarlar yani lenfositleri kana vererek vücut savunmasında görev alır. Dokulardan lenf damarlarıyla gelen sıvı içindeki mikropları lenf düğümlerinde süzer ve vücuda antijensiz, mikropsuz bir sıvı gönderir. Doku sıvısına geçen küçük proteinleri tekrar dolaşım sistemine kazandırır. Evet, lenfoma, lenf kanseri. Lenfomalar lenfoid yapılardaki normal hücrelerin yerine anormal şekil ya da hızlı bölünme özellikleri olan hücrelerin ortaya çıkması neticesinde oluşur ve bu durumda artan bu hücre miktarından dolayı lenf düğümleri şişer ve sonuçta urlar meydana gelir. Buna lenf kanseri veya lenfoma adı verilmektedir. Ödem oluşumu ile ilgili ayrı bir video yapılacaktır arkadaşlar.